Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. O, Rahman ve Rahim'dir. Din gününün sahibidir. Yalnız sana ibadet eder, yalnız senden yardım dileriz. Bizi doğru yola ilet. Kendilerine nimet verdiklerinin yoluna, gazaba uğrayanların ve sapmışların yoluna değil. Azim olan Allah doğru söyledi. Bu videoyu beğenmeyi ve serinin devamı için abone olmayı unutmayın.